Genelde tüketicilerin en büyük hatası diyabetik ve diyetetik ürünleri birbiriyle karıştırmaktır. Şimdi diyabetik ürün dediğimizde o kişilerin şekeri yememelerinden kaynaklı bir problemlerinden dolayı şekersiz bir ürün elde etmektir. Yani kalorisi düşünülmez aslında. Dolayısıyla diyabetik olarak piyasada gördüğünüz çikolatalar, reçeller, ballar veya bisküviler diyet yapan kişiler tarafından tüketilmemelidir. Çünkü bu ürünlerin şekerini çıkarttığınız zaman o hamura veya çikolataya yoğun tadını ve aromasını vermek için yerine daha fazla yağ kullanılabiliyor. Dolayısıyla siz kalori olarak aslında normal bir çikolatadan aldığınız yağdan daha fazlasını alıyorsunuz. Diyabetik bir çikolata yiyerek sadece şekersiz bir ürün almış oluyorsunuz. Dolayısıyla diyabetik ürünlerde kalori kısıtlaması olmadan şekersiz ürün elde etmek temel amaçken diyetetik ürünlerde hem kaloriyi düşürmek hem yağ oranını hem de şeker oranını düşürmektir. Diyet yapan kişiler için en önemli kaynak da posadır. Dolayısıyla diyet bisküvilerde ve ekmek grubunda diyetetik adı altında diyete uygun satılan ürünlerin posası yüksektir, yağı düşüktür ve kalorisi muadil olan başka bir ürüne göre %30 ila 50 oranında azaltılmıştır. Ama diyabetik bir ürüne baktığınız zaman onun kalorisi muhtemelen normal muadil ürünüyle aynı veya biraz daha yüksek ama şeker oranı hiç yoktur. Dolayısıyla diyet yapan kişiler diyabetik ürünleri kesinlikle tüketmemelidir. Yine diyabetik olan kişiler de diyetetik ürünleri tüketmemelidir. Çünkü içeriğinde bir miktar şeker olabilir. Burada etiket okumak çok önemli. Mutlaka sadece kalorisine değil, içerdiği yağ miktarına, diyabetikseniz şeker veya şeker grubundan bazı diğer katkıların olup olmadığına bakmanız gerekir.